Cümleten selamun aleyküm hacı canlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün çok yoruldum. Ayaküstü duracak halim <laughs> kalmadı. Ayağına diyeyim, firar etmek üzereyim. Bugün çok kalabalığıydık. Şöyle azıcık bir kahve yapayım dedim. Annem vardı. Şimdi annemi götürdüm. Aslında annemden içeceğim. Annem içmedi. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Cumamız mübarek olsun. Dualarımız birbirimizin olsun. Ellerimin uçları da dondu. Annemi koymaya gittim. Dışarı felaket soğuk. Ben burada sıcacık oturuyor musun bilememişsin. Şöyle Ayhan kardeşinizinkini karıştırayım. Hem içsin hem beni çeksin. Şöyle. Bugün şu reyonu şeyi, ürünleri yerleştirirken çekimim o taraftaydı ama bugün hiç orayı da iyileştiremedim. Tekrar koydum. Çünkü bugün çok kalabalığıydım. Hiç boş kalmadım. Hiç boşum yoktu bugün. Can dostlarım, 2-3 kere şeyi temizlemek zorunda kaldım burayı. Katlamak zorunda kaldım bayağı bir. Bugün çok yoğundum. Yoruldum. Belli de oluyor herhalde simamdan. Bugün geç de geldim ben. Bu 19.30'da geldik. Sabah erkenden açmadık. Şöyle azıcık ayaklarımı da yukarı çıkartayım da ayaklarım da dinlensin. Oh, bu arada saat 5.30'a geliyor. Anca boşaldım. Bacı canlarım, anca boşaldım bugün. Oh, bir kahve içeyim. Bugün dün YouTube'a çektim. Demek ki Demirci kasabası çoğu beni izleyen Demirci kasabasından. Bugün çok ete yani şalvar sattım can dostlarım. Bugün yoğunluğum şalvarla etek, bir de yeni aldığım penyelerden sadece medium kaldı. Penyeler kalmadı. Şu siyah penyelerden sadece mediumum kaldı. Bir de griden kaldı. Penyeleri de sattım. Hiç kalmadı. Dışarıda ayakkabılar vardı. Ayhan kardeşimiz ayakkabıları terlik çeşitlerini <laughs> 50 milyona indirmiş. Bir de benim telefonumdan durum yapmış. Kutuyu tamamen sattık bugün. Hiç kalmadı kapı. Oh be, iyi geldi abi. Karnım da aç değil, şey kısır salmış. Fulya acık kısır salmış, kısır yedim.
Fulya da kısır göndermiş. Herhalde kısır yapmış. Onunla da görüşemedim. Görüntülü aramışlar. Telefona hiç dönemedim bugün. Bir sürü WhatsApp'tan şeyler birikmiş. Herhalde fiyat sordunuz. Eğer ayakkabı neyim sorduysanız bitti. Terlik bitti. Yani bütün 50 milyonluk indirimlerimiz bitti. Hiçbir şey kalmadı. Can dostlarım, şalvarlarımı göstereyim size. Durun. Şalvar isteyenler var. Aslında ben kargo göndermek istiyorum ama bir yönden de istemiyorum. Niye diye soracak olursanız. Ben şunu 300 milyona veriyorum. Birisine verdim. Kargo gönderdim. 170 milyon da kargo parası almış. Yani ben zaten karşılayamam. Karşı ödemeli gittiği zaman da karşıya yazık olur. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak. Şalvar isteyenler var ama o nasıl olacak onu da bilmiyorum. Yani ben size şey diyorum. Ben karşı ödemeli gönderirim ama bir şu ürüne 170 milyon lira aldılar değil mi? Kargoya. Karşı ödemeli 170 zaten 300'e aldı. 170 daha 500 milyon lira din. Bir şu ürüne 500 milyon para verdi bayan. Ha o da benim hatırım için aldı eminim. Yani sırf bana bir destek olması için aldı. Ama ben üzüldüm yani. Ben üzüldüm 170 milyon kargo parası verilince, yani öyle deyince ben üzüldüm. O yüzden zaten istediğiniz ürünleri ayrıntılı bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Bugün şalvar şeyimiz çoğdu. Bayağı da sattık şalvarları. Pek nadir kaldı. <laughs> Sabahleyin onlarla açtım şeyi, kapıyı. <laughs> Bugün saat 2'ye kadar zaten hiç durmuyordu. Hiç, hiç oturmadım. Hatta 2-3 oturdu bekledi. Birilerini onlar çıkarttım onlar, onlar çıkarttım onlar. Ama bir kahvem içeyim. Yeleğimden de bir tecik şu kaldı. Bu da küçük. İyice zayıflara göre. Bir tane bu kaldı. Şey giydi de olmadı. Şu gelin. Ona da dar geldi. Yelek çeşitleri, yelek soruyorlar. Geniş şöyle battal boy bize yelek getir diyorlar. Dün yelekler battal boy vardı ama <laughs> çok tuzluydu dedim, indirmedim dedim. Yeleklerimiz sadece bu şeyden tek iki kalmış. Yelekleri yok, tükettim. Yeleklerimiz yok. Sadece şu iki modelim kaldı. Can dostlarım. Başka da kalmadı. Anne yeleklerim var. O da kalmadı. Sadece iki tane kaldı şundan. Bu da bitti.
Büyük boy yelekler var mı da gün arabada adamda?
Vardı da biraz şeydi Ayhan. Yeni modeldi. Modeli anlatamam sana. İlk defa o modelden hiç yok koydu. Ama çok tuzluydu. Onu o fiyat alıp o fiyat üstüne koyup satamam.
Çok mu pahalı bir?
Pahalıydı. Onun için o kadar dikildim kamyonun önünde. O yeleklerde kararsız kaldım. Gittim geldim, gittim geldim yeleklere. Korktum. Satamazsam tuzlu diye elimde kalırsa diye korktum. O yüzden almadım. Yani zaten alış fiyatımız uçuk. Onun satışını hiç düşünmüyorum. O zaman da işte Sevil abla pahalı dediler mi ben üzülürüm. İç çamaşırında erkek var. Çok büyük var erkek. Beden çok gri de beyaz da. Beyaza tam dikkatli bakmadım. Gri de var. At pijamalarda var. Ama daha bir X'ini isteyenler var. Biraz iç çamaşırının büyük boyunu getirecek. Erkek yok. Erkek tamam. Hepsinde var erkek. Sadece bayanda yok. İşte niye? Bayan çok geldiği için, erkek gelmediği için erkek bayan bitmiş, erkekler kalmış. Erkek demek ki nadir. Çünkü şu taraf hep erkek kıyafeti öylece duruyor. Sadece şimdi ben Gamze'li bana bir daha ihtiyacım var Gamze'ye. Pantolonları ayıracağım. Kadına, kız, bir çocuğa kot pantolonu, kız pantolonu satıyordum neredeyse. Bilemedim, çocuk bildi. Abla bu kız dedi. Ben de bilmiyorum oğlum, vallahi yalan söylemeyeyim dedim. Ondan sonra dedim ki annem sen kendin bul dedim. Bulamadık bedenine göre. Sonra erkek bölümüne geçti. Şimdi oradan erkeğinden kızı ayıracağım. Üstü çiçekleri ayırıyorum ama düzlerde şaşırıyorum. Düzler ama şöyle tırtırlar erkekler giymiyor mu? <laughs> Bilemedim. Bugün bilemedim.
Genelde herkes giyiyor.
Gittim gittim geldim. Şu üstündeki kotlar pantolon değil onlar. Kısa şort, kot şortlar. Onlar yazlıkların içine kaldıracak.
Genelde genelde kıyafette şey kalmadı. Herkes her şeyi giyiyor.
He, bayağı soktum can dostlarım. Fiyatları da artık. Mallarını da bayağı şey ettim. Bugün toptancıyla konuştu Ayhan da. Şalvarlarınızı istiyorsanız bugün akşam biraz daha göndereyim dedi de. Bilmiyorum. Etek, şalvar. Bugün etek de 3 tane etek sattım.
Şöyle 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 ediyorlar ayaklarımda. Alışın diyor annem. Daha yenisin kızım, ilk etapta öyle olun da sonra sonraya diyor açık alışırlar diyor. Dikinde durmaktan. Buradan da varıyorum ev. Yemek. Yemek yiyor. Ayhan'a diyorum ki bana sakın çay kahve deme diyorum. İnanır mısınız can dostlarım, sofrayı tezgahın üstüne koyuyorum. Bir gidiyorum. Ondan sonra saat 9.30-10 gibi tekrar kalkıyorum. Makineye bulaşıkları dolduruyorum. Çamaşır varsa onları topluyorum. Topladıklarımı katlıyorum. Ondan sonra can dostlarım müşteri geldi. Kahve içtim ama içmedi. Benim kahvede buz oldu. Yine de buz gibi de olsa içeyim. Benim kahvede buz oldu. Sabah da şu etek modellerim geldi. Şu şekil modellerim. Bunlar esnek değil ama. Markasını da göstereyim. Dünya Mavi girişi gitmiş mi? Taburcu olmuş mu Ankara'dan? Bakın bunlar esnek değil. Bunlar kalıpları. Şöyle modelini göstereyim. Bunlar esnek olmayan modellerim. Şu esnek olan modellerim. Bugün bunu 120 kiloluk bayana giydirdim. Ve o kadar güzel durdu ki anlatamam size. Şıkır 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 durdu. Bakın. Gördünüz mü? Bu esnek olan. Bugün akşamki gelecek şalvarın belinde ne varmış? Şöyle göstereyim bakın. 120 kilo olan bir insan bunu giyiyor. Şalvarlarım da aynı. Şalvarlarımı da giydi. Bunlar sattık hep. Kaç tane de sattık. Şalvar şey diyorlar ama bilmiyorum. Ben size söyleyeyim. Kargonun kargo ödeme karşılıklı yatırıyorum. O da biraz tuzlu çıkıyor. O yüzden ben isterim. Kargoyla göndermek isterim. Tabii ki satmak isterim ama ben sizlere üzülürüm. Yani bilmiyorum artık bu kargonun bir çaresi var mı? Konuşup bir şey diyeceğimiz birileri varsa ondan da haberimiz olmasını şey derim. Söyleyebilirsiniz yani biz bilmediğimiz için Bir de Kayseri'deki takipçilerime buradan seslenmek istiyorum. Antep'teki takipçilerime, Kayseri'deki takipçilerime ve İstanbul'daki takipçilerime. Bildiğiniz toptancı. Mesela biz toptancılarla görüştük. Arada görüştüğümüz kişiler de var. Tabii ki Aksaray'daki toptancılarla en uygun alabileceğimiz toptancının yeri Aksaray, Antep, İstanbul ve Kayseri'ymiş. O yüzden yani bana orada oturan takipçilerim yardımcı olursa çok çok sevinirim. En azından biz gidemesek bile ne, mesela bir toptancıyla bizi görüştürebilip kargoya bildirebilirik. Kargoyla getirebilirik. Yani öyle Sevil'in Dünyası'nın can dostları, Ruziye bacımın dediği. Yani size zahmet böyle bir yardımcı olursanız bu büyük 3 ilde, şehirde yaşayan kişiler eşlerinizle tabii ki sürtüşmeden Sevil'in Dünyası kimmiş, ben ona niye kargo veriyor musun, niye toptancı arıyor musun demeyen, yani birbirinizi kırmadan, üzmeden eşlerle birbirinizi yardımcı olursanız seviniriz. Çünkü biz yeniyiz, yeni başladık. Ne olduğunu tam şey etmiyor ama bu üç şehirde toptancı fiyatları çok büyük bir fark varmış. Bizler buralar küçük olduğu için tuzlu alıyor. Mecburen üstüne de 5-10 kuruş ekmek paramızı koymak zorunda kalıyor. Ama oralardan getirdiğimiz zaman uygunmuş. Bizi oralardaki toptancılarla görüştürürseniz çok çok sevinirik. Kayseri bize çok yakın ama orada dört teker lazım. Orada gittiğimiz yerde bildiğimiz birileri olması lazım. Biz varıp da haydi filan yerde toptancı var ama kim, neyin nesi, neyin fesi. O bizi tanımaz, biz onu tanımazdık. Ama her zaman bir aracı olması iyi. Biz buradan illaki bir araç bulup gideceğiz. Ama yerini bilsek, mesela bir konuştuğumuz birisi olsa direkt varıp mal alır gelirik. Yani bana yardımcı olursanız çok memnun kalırım. Mesela bazı illerde yemeniler çok ucuzmuş. Ben şu yemeni 100 milyon, hadi 80'e satıyorum.
Ha, uygun alırsan uyguna vereceksin işte.
Yani uygun, ben bu tülbenti 50'ye aldıktan gilli niye 100'e vereyim? Ya da ben bu yemeniyi 40'a aldıktan gilli can dostlarım niye ucuz şeye pahalıya vereyim? Tabii ki ben Demirci kasabasını çok seviyorum. Ben halkımı çok seviyorum. Ben bütün halkımın ben ucuz getirirsem buna koyacağım. Yani çok büyük bir miktar değil. Yani anlatabiliyor mu bilmiyorum. Kendimi ifade edebiliyor mu? Ama gerçekten ben bu tülbenti 80'e alıyorsam 100 milyona vermek zorundayım. Ama bu tülbenti ben 40 milyona alıyorsam 60 milyona veririm. Ama ben bunu zaten 80'e alıyorsam 80'e veremem. İşte o yüzden çok ucuz tülbent satılan yerler varmış. Yani benim takipçi kitlem de çok.
Bugün sabahleyin Instagram'dan bana birisi atmış birisinin sayfasını. Burada çok güzel ürünler vardı. Ben orayla sabah Instagram'dan görüşme yaptım. Ama toptancı değilmiş orası. Ablacığım biz toptancı değiliz. Yani biz ürünlerimizi net satıyor demiş. Mesela şu tülbentim benim 50 milyon lira. Bu tülbentleri ben almadım. Bu tülbentlerin gerçek fiyatını bilmiyorum. Ama bunu ben 50 milyona satıyorum. Ama ben bunu 25'e alırsam 40'a satarım mesela. 35'e, 40'a. Yani öyle düşünüyorum ben. O yüzden toptancılarla tanıştım. Büyük şok yaşadım. <laughs> Yani hani diyor ya filan bağlıymış şöyle, hiç öyle bir şey yokmuş. Çünkü aldığımız fiyat zaten o oluyor. İnanır mısınız? Yani aldığımız fiyatlar demeyin. Şöyle diyeyim mesela. Şunu aldık değil mi? Bunu zaten mağaza fiyatını alıyorum. Toptancıdan da bunu mağaza fiyatını alıyorum. Can dostlarım bak bunu. Ha çok şık. Çok ince. Çok güzel malı var. Yani yumuşacık şu bölgesi, şu bölgesi pamuk gibi. Şu bölgesi de pamuk gibi. Şu kolları çok güzel. Ama zaten bunu mağaza fiyatı alıyor. Bunu demek istiyorum. Siz beni anlan. Ben anlattığımı belki size anlatamıyorum ama benim ne demek istediğimi siz anlan. Bunu biz zaten mağaza fiyatı alıyor toptancıda. Yani buranın toptancısında. Ama bunlar Antep, İstanbul, Kayseri'de böyle değilmiş. Biz de hiçbir şey bilmediğimiz için, yer gök bilmediğimiz için ben de diyorum ki Sevil'in Dünyası'nın can dostları diyorum, bize yardımcı olun. Özellikle Antep, İstanbul ve Kayseri size sesleniyorum. Bu üç büyük şehrimize sesleniyorum. Orada beni seven takipçilerim varsa bize toptancı bulun. Yani eşlerinizle görüşerek bize yardımcı olursanız çok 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 sevinirik. Bir de siz elinizi uzatın bize. <laughs> Yani öyle. Toptancılarımızı oralarda bulursak tabii ki daha iyi. Antep'e neyim? Hadi bir arkadaşını Ayhan rica etti. Biz Antep'e götürdü. Ama Antep'te biz bilmiyoruz ki nere. Oranın yerini bilecek ki biz buradan bastığımız zaman o adresle Antep'e varacağız. Ya da İstanbul'a ya da Kayseri'ye. En yakın bize Kayseri. Tabii ki bize yakın Kayseri olduğu için 2 saat mi sürüyor Kayseri? O kadar bir şey sürüyor.
Aşağı yukarı.
Ankara'dan yakın. İstanbul 9 saat. Kendi arabamızla 5-6 saatte giderik. Normalde otobüsle 9 saat gidiyor. Çünkü ben Gebze'de oturduğum için biliyorum. Antep'e de gitmişliğim var. Orada 9 saat oraya gittiydik herhalde. Değil mi? Akşam çıktık, sabaha indiydik namaza. Sabah namazlarına indiydik. Ta akşam çıktıydık. O yüzden yani yardımcı olursanız sevinirim. Bacı canlarım.
O yüzden size böyle bir duyuru yapayım dedim buradan. Yani bir bu üç şehir büyük şehirde diyor ama tabii ki toptancı mesela tülbentlerde olsun, başka bir şeylerde olsun böyle ucuz olduğu iller mesela bana iyi gelecek illeri sizler de başka illerimizde, ilçelerimizde, şehirlerimizde de diyebilirsiniz. Abla şurada şöyle bir yer var ucuz. Abla burada böyle bir yer var ucuz diyebilirsiniz. Yani ben dün iki tane pazarcıyla konuştum, görüştüm. Dedi ki ablacığım sen buradan aldığın toptancı fiyatıyla bir gıdım ileriye gidemen dedi. Ben Antep'ten getiriyorum dedi. Antep, İstanbul, Kayseri oralardan ürün getireceksin ki ekmek yiyeceksin dedi. Buralardan yani dediğim gibi az önce gösterdiğim gibi burada zaten mağaza fiyatı alıyor. Yani ben şu ürünleri mağaza fiyatı aldım. Yani çok büyük üstüne de koymadım can dostlarım, inanın şok olursunuz gerçek fiyatını öğrenseniz. Ve benim koyduğum fiyat şu an ona 600 milyon lira. Ama bak ne diyorum, yemin ediyorum bak mağaza fiyatı aldım. Mağaza fiyatı aldım. O yüzden <laughs> 600 çokunuza gelmesin. Çok az bir üstüne fiyat koydum. Çok az koydum. Bugün bayağı bir satışım oldu. Şalvar, etek, bebek takımlarından gitti. Aşırı tülbent gitti. Tülbent hiç kalmadı. Yani 20-25 kadar anca tülbentim kaldı. Koca böyle tülbentim indi. Şu penyelerden sadece küçük bölümleri kaldı. Şu eşofmanlardan sattım. Ondan sonra şu eşofmanlardan sattım. Çorap yemeni aşırı derecede çorap yemeni sattım ve toka sattım bugün. Tişört sattım. Yazlık penye sattım. <laughs> Yazlık tişörtler sattım. Ha orayı şey diyordum Ayhan. Orayı diyordum sana. Şöyle şey <clears throat> burayı bir düzenleyelim diye. Can dostlarım bura arkada şeyde kalmış. Öne hep gelmiş. Şöyle. Bunlar 250 milyonmuş bak. Ben 200'den verdim. Sabah siftahımı da 200'den verdim. Şöyle bir burası kaldı. Bugün burayı yerleştiremedim. Can dostlarım bugün burayı yerleştiremedim. Şöyle bunlar yazlık. Bunlar biraz şöyle ileriye geri plana atmayı düşünüyorum. Çünkü zaten yazlıkların çoğunu kaldırdım.
Dursun da ben indireyim.
Yo ben göstererek indiriyorum. O yüzden. Mesela şunlar body tarzı. Bunlar Şunlar şöyle bak, çok güzel. Malları çok güzel bunların. Hiç bak bugün şey geldi. Buradan hayırlı olsuna gelenler devam ediyor. Yani hiç ummadığımız Demirci kasabasında bütün iş hanları, hele bugünkü gelenleri ben hiç beklemiyordum. Bugün bir iş yeri daha bana hayırlı olsun'a geldi. Günlük birer aile, ikişer, üçer aile hayırlı olsun'a geliyor. Hepsinden Allah razı olsun. Demirci kasabasına sevdiğim kadar varmış. Ben her zaman söylerim. Ben Demirci kasabasına aşık bir şeyim. Demirci kasabasının yaşayanıyım. Ben kasabamı çok seviyorum. Her şeysiyle çok seviyorum. Bak bugün geldiklerinde dolandı o da mağaza sahibi. Kesinlikle dedi içinde bir tane kötü mal yok dedi. Ben biliyordum zaten. Her zaman da dedim Gamze'ye. Her zaman da şey yani malı çok güzel. Hepsinin malı. Bakın şöyle ürünler hep bunlar yazlık. Boncuklarım da katıştı. Hayırlı olsun'a gelenler var. İçini inceleyenler var. Ondan sonra kahvemi içenler var. Bugün sabah 2-3 kişiden içtik çayı. Ayhan bu nasıl girdi bura? Can dostlarım bu nasıl girdi bura? Ha? Girdi vallahi. Nasıl girdi lan? Abo. Ha, tülbentimi çıkarayım bir yerime. Hı. Bunları şey alacağım. Sen sandalye. Kapat be Ayhan, kapat, müşteri gel. Abo. Bacıcanlar, tekrar kapatmak zorunda kaldım. Şimdi gittiler. Orayı da Ayhan kardeşimiz biz bayanlarla konuşurken orayı şey etti. Yerine geri tek tek asmış. Can dostlarım, bugünlük de videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Haydi bay bay.